Arkadaşlar merhaba. Zer Motors'tan herkese selamlar. Bugünkü aracım Peugeot 2008 GT paket, cam tavan, dolular dolusu, rengiyle efsane kırmızı, mükemmel bir araç. Arkadaşlar aracım sadece 49.000 kilometrede, ilk sahibinden alındı. Siz ikinci sahibi olacaksınız. Bugüne kadar bütün bakımları, onarımları, her şey yetkili serviste yapıldı. Elimizde kayıtları, dokümanları var arkadaşlar. Onun dışında aracımda çok ufak bir sürtmeden kaynaklı iki parça değişen var. Kaput ve sağ ön çamurluk. Fotoğrafını şuraya ya da şuraya siz izlerken koyacağım. İncelersiniz. Onun dışında aracımda hata, boya, değişen hiçbir şey yok. Tramer kaydı sadece 20.000 TL. Kusursuz, dolu dolu güzel bir araç. Arkadaşlar bu aracımızda kredi kartına tüm kartlara 12 taksit imkanımız mevcut. Aynı zamanda da 36 aya kadar vade seçeneğimiz var. Zer Motors olarak bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Birazdan detayları videonun içine ve sonuna ekleyeceğim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi kamerayı elime aldım ki etrafını şöyle tek parça halinde çekip size göstereyim, detaylı inceleyin. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi haftalar dilerim. Kalın sağlıcakla.